Eray Canberk. Boş. Gül yüzlü çocuklar ve İstanbul görünüşleri. Kör bir adamın sattığı bayram tebrikleridir. Daha çok izinli askerler ve inşaat işçileri almak için bakarlar uzağından. Bakarlar ve bakarlar, alamazlar. Çünkü onların aradığı türkü gibi bir şeydir. Sonra çaresiz, yabansı, yalnız, tükenmez kalemle aynı ve uzun mektuplar yazarlar. Belki de küçücük ama çok çiçekli. Bayramınız kutlu olsun yazılı bir şeyler bulurlarsa alıp onu bırakırlar ve korktukları bellidir ne yapsalar. Ben her gün güz gibi bir kış öğlesinde o askerler ve o işçiler gibi bir şeyler aradım sayısız kör satıcıdan. Sonra da yolladığım sana tıpkı onların bulamadığı bir türküydü. Nice boş zarfların içinden çıkan.